Evet, elimize ulaşan bilgilere göre sokaklar iyice karışmış durumda. Tüm girişler barikatlarla kesilmiş.
Bu iş bu gece bitmeli. Burası kimin herkes görmeli.
Polis sokaklara giremesin. Herkes canından korksun. Mahalle yansın. Bakalım Rıza babaları söndürebilecek mi?
Bu şehrin sokaklarıyla yarım kalmış bir hesabımız var. Eskisi gibi olmayacağız. Eskisinden de iyi olacağız. Daha hızlı, daha sağlam, daha dikkatli olacağız.
Emniyet birimleri olay yerine geniş çaplı operasyona hazırlanıyorlar.
kırk beş kırk birden tüm birimlere.
Metin bu.
Ne yapıyorsun be oğlum?
Sahaya iniyoruz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Siz sokakları özlediniz, sokaklarda bizi.
İstanbul'u her anlamda sıcak saatler bekliyor.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Mutluluktan haber der dilek taşı.